Merhabalar. Bugün yine sıkça gelen sorulardan birisini yanıtlayacağım. O da çocuğumla birlikte oynarken ne tür oyunlar ve oyuncaklar seçmeliyim diye gelen sorular. Aslında genellikle ben ailelerime diyorum ki burada oyunların ve oyuncakların çok önemi yok. Önemli olan sizin çocuklarınızla birlikteyken nasıl oynadığınız. Oyun ve daha doğrusu oyuncaklar bize sadece yardım ederler. Bazen bir kalem kapağı da çok etkili bir oyuncak olabilir. Dolayısıyla siz kendi kendinize şu soruyu sormalısınız. Ben hangi amaçla çocuğum için, çocuğumla oyun oynuyorum? Hangi davranışlarını geliştirmeye çalışıyorum? Hangi becerilerini geliştirmeye çalışıyorum diye düşünebilirsiniz. Bunun için de e, evinizde kullandığınız doğal malzemeleriniz birer oyuncak olabilir. Örneğin çocuğunuzda ince motor becerilerini geliştiriyorsanız mandallar, şişe kapakları, deodorant kapakları, bunların her biri birer oyuncak olabilir. Bunları birlikte açabilirsiniz, birlikte ipe dizebilirsiniz, birlikte kapatabilirsiniz. Burada önemli olan sizin bunları yaparken ne kadar eğlenceli yaptığınız, ne kadar oyuna dönüştürdüğünüz diye düşünüyorum.